Merhabalar, Motomax TV'den aslında bugün Dünya Kadınlar Günü olduğu için bizler ele geçirmiş durumdayız. Her meslek grubunda olduğumuz gibi yollarda da hep beraberiz. Arkadaşlarım da motosiklet kullanıcıları, hem onları tanıyalım hem de motosiklet üzerine bugün bir sohbet edelim. Hocam sizden başlayalım.
Merhabalar, ben Ayşegül Demirsoy, bir spor eğitmeniyim. Uzman bir grup dersleri eğitmeniyim. Aynı zamanda bir motosiklet kullanıcısıyım. Son bir senedir motosiklete biniyorum. Yolda olmayı ve motora binmeyi çok seviyorum. Bu yüzden kadınlar da her zaman yolda olsun istiyoruz ki yollar güzelleşsin diyoruz. <laughs>
Peki siz motosiklete nasıl başladınız? Motosiklete başlama maceranız nasıl oluştu?
Aslında ben uzun zamandır istiyordum ama cesaret edemiyordum. Çünkü trafik belli Türkiye'de, şartlar da belli. Sonrasında Ekip Akademi ile tanıştım. Taner Hoca sağ olsun beni yapabileceğime ikna etti. Sonrasında başladım bu şekilde.
Doğru eğitmenin önemi bir kez daha vurgulanmış oluyor.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Eğitim ve eğitmen gerçekten her konuda önemli.
Sizi de tanıyabilir miyiz Ebru Hanım?
Ben Ebru Yenidoğan, müzisyenim. Ben de aslında çok yeni motosiklet kullanıcısıyım. Yaklaşık 1,5 sene falan oldu. Ama çok eskiden beri bir motosiklet kullanma isteğim var. Benim hikayem de şu şekilde başladı. Pandemi sonrasında dedim ki 60 yaşına geldiğimde ben motosiklet kullanmak istiyordum ya. Bir türlü olmadı demek istemedim. O yüzden hemen başladım ve şu an çok mutluyum.
Harika. Sizi de tanıyabilir miyiz Merve Hanım?
Tabii, Merve Ateş ben, koordinatörüm. Benim motor hikayem 10 sene önce falan başladı. Çocukluktan kaynaklı, aileden kaynaklı bir şeydi. İlk Vespa'mla başlayıp daha sonrasında bu şekilde <laughs> devam ederek bugüne kadar motor kullandım fresiz olarak. Ve hala da devam ediyorum ve sanırım <laughs> elden ayaktan düşene kadar da devam etmeyi planlıyorum.
Ömrümüzce güzel, bol neşeli, mutluluk içinde sürüşlerimiz olsun. Şimdi bizleri izleyen, başka motosiklet kullanmak isteyen kadınlar da var eminim. Onlara da söyleyeceklerimiz olacaktır. Neler öneririz, neler yapmalarını öneririz. Özellikle yeni motosiklete başlayanlara da bazı önerilerimiz olsun. Bir yorum alabilir miyiz bu konuda?
Onu da şöyle söyleyebilirim. Hani başlamaktan çekinmesinler. Hangi motorlar başlarsa başlasın, yani kadın erkek fark etmeksizin söylüyorum. İyi bir eğitim ve iyi bir kurumla başlamak gerçekten çok önemli ve istek de çok önemli. Hani istek ve eğitim bir arada olunca zaten insan yapamayacağı hiçbir şey yok gerçekten.
Kadınlar zaten her iş alanında istediği her şeyi başarabilirler. Motosiklete başlarlarken iyi bir eğitim, iyi bir ekipman bu konunun çok kilit bir noktası, doğru bir başlangıç şekli.
Bizler ekipmanımızı güzel tamamlayacağız, iyi eğitimler alacağız. Sonrasında yola çıkacağız.
Tabii ki.
O zaman kaza riskini gitgide düşürmüş oluyoruz. Sizin bir öneriniz var mı Ebru Hanım?
Ben motosiklete ilk başlarken işte çevreme bunu söylediğim zaman en yakın arkadaşlarım, kız arkadaşlarım bana sürekli işte küçük bir motorla başlarsın, hani biraz da heves gibi görüyorlardı. Küçük bir motorla başlarsın, devam edersin falan diyorlardı. Benim burada önerim şu olabilir. Küçük motorla başlamak zorunda değilsiniz. İstediğiniz motorla sürebileceğiniz, istediğiniz motorla başlayabilirsiniz. Önemli olan iyi bir eğitim almanız. Her şeyi yapabilirsiniz sonrasında.
Sizin bir öneriniz var mı?
Ben cesur olsunlar diyeceğim. Şimdi cesareti insanlar korkusuz olmak olarak algılıyor ama aslında öyle değil. Cesaret korkuna rağmen harekete geçmektir. Ve korku bence motosikletin üzerinde bir nebze olsa da güvenli olmanı sağlayan bir şey. Bence hani korkusuz değil ama cesur olsunlar. Ve gerçekten çok söylediği bir şey var, çok doğru. Hayat ertelemeye gelinecek bir şey değil. O yüzden bir şey istiyorlarsa bence başlasınlar. Ama ekipman gerçekten çok önemli. Ben hiç giymek istemeyen biriyim. Hiç sevmiyorum. Ama hocam asla izin vermedi. Mesela pantolonsuz bile, yani koruma pantolonsuz bile çıkmama izin vermiyor ki Vespa'ya bindiğim halde. Evet, bu bir gerçek. O yüzden ekipmanlarını önemserlerse, en kalitelisini, en doğrusunu kullanırlarsa ve iyi bir eğitimden geçerlerse zaten bu araba sürmekle aynı şey. Hiçbir farkı yok yani.
Ki burada da aslında ekipmanın altını bir kere daha çizmiş oluyoruz. Eğitimin, ekipmanın. Lütfen kendinizdeki gücün ve yapabileceklerinizin farkına varın. Biz kadınlar hayatın her mecrasında elimizden geldiğince ilerleyebiliyoruz ve aslında çok güzel şeyler yapıyoruz. Bizlerin sayısı artarsa, motosiklet kullanan kadınların sayısı artarsa trafikteki eğitimler de çokça artacaktır. Aynı zamanda da bizlerin aslında elinin değdiği her şey güzelleşiyor. Ben inanıyorum ki trafiğin sorunlarını da aslında bizler el ele vererek çözeceğiz. Bence bizi çok güzel günler bekliyor. Çünkü gün be gün artıyoruz. İnşallah bir gün hep beraber buluştuğumuzda bir program olur. Bütün kadınları davet ederiz. İnşallah. Güzel bir buluşma günü yaparız hep beraber. Neden olmasın, değil mi? Dünya Kadınlar Günü için Motomax'ın bizler için çok güzel bir hediyesi var. Ekip Akademi'de eksik olan eğitimlerinizi 8 Mart'ta tamamlayabilirsiniz. Bunlar kadınlar için ücretsiz. Sizler de eğer ki başvurmak istiyorsanız Motomax'ın ve Ekip Akademi'nin Instagram sayfalarında başvuruda bulunabilirsiniz. Kazasız belasız sağlıklı sürüşleriniz olsun. Kendinize çok iyi bakın. Dünya Kadınlar Gününüz kutlu olsun.